Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eren'le gene A Way Out'ta ikinci bölümü çekiyoruz. O zaman hemen başlayalım. Burada kalmıştık en son. Buradan devam edeceğiz. Hoş geldin bu arada sen.
Hoş bulduk. Sen süpürgeyi al istersen.
Heh.
Baştan bir başlayalım.
Aynen. Biz burada bir şeyler yapacaktık. Hadi yapalım.
Hadi gel gel, ben her şeyi ayarladım bu arada. Gel gel. Sen beni direkt bulsan iyi olur.
Gel. Şuraya şimdi gardiyan yok mu la? Halletmiş.
Yok, ben onları gönderdim.
Şimdi ben zıplıyorum.
Hadi.
Hadi bakalım.
Geldi.
Gardiyan geldi. Kaç kaç kaç.
You, what are you doing?
Nothing. Just, looking around.
Gitti mi?
I got you a new broom.
Hı, hı.
Come here.
Çık çık sen görmez o seni.
Tamam, çıkıyorum, hadi bakalım.
Now get back to work.
Yeah.
Hop. Ah lan, aşağı indi. Neyse dur, çıkayım dur. İskarpela diyor. Tornavida değil mi oğlum bu? <laughs> Neyse aldık.
All right, just need to get back again.
Hızlı ol.
Oyalasana sen onu.
Öyle yapayım.
Bu arada arkadaşlar oyunu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Like. Sağ ol.
Aynen, like ve yorum.
Hey, where are you going?
Abone olursanız da
Just looking around.
The guard is looking this way.
sevinirim.
Well, get back to work.
Olmazsanız da canınız sağ olsun artık.
Yeah, sure.
Man, you better distract him for me.
Aa, sen şunu oyalayacaksın ha. Diğer gardiyanı oyalayacaksın şimdi.
Hey. Guardian. Ne haber?
Hı, geçiyorum ben şimdi.
Hey, can I ask you something?
Öz yeğenim.
What's up?
Look, isn't being a prison guard almost like being in prison? I mean, you're in here all the time with us.
Are you being a smartass?
Hop açtık.
What's with the attitude?
Allah, atlıyoruz aşağı.
People have accidents here all the time.
Okay, back out again.
Sometimes they slip, if you know what I mean.
It's easier being cocky when you're a guard in here.
What was that?
Nothing. I'll leave you alone.
Yeah,
Da bırak yalnız onu, gidelim misin?
Şurası kilitli, buradan gideceğiz.
you better do that.
Gel buradan gideceğiz. Sen yardım etmen lazım galiba şimdi.
Geliyorum. Hı hı.
Of course it's locked.
Şuna konuşayım.
It's so let me out.
I heard you're the guy in a...
Vincent yardım et dedi.
Geldim geldim. Ay, gel.
Hı, geldim tamam, gardiyanlar da çakmadı. İskarpelemizi aldık.
Just need to give Fred the tool.
Not again.
Şimdi bu Fred'e veriyoruz. Heh. Hadi bakalım Fred.
Biz şeye dönelim. Koğuşlara.
Aynen.
Aç kapıyı kardeşim, biliyor musun?
Hı, biliyorum biliyorum. Aç kapıyı gardiyan.
En sonunda açarız.
Neydi? Adanalı bir şeydi değil mi?
Öyle bir şeydi. Aç kapıyı kardeşlerim. En sonunda açarız. Hani anlarız.
Aha bizim Fred.
Hey, Leo. What's up, Fred? Got something special for you to read.
Bye Fred.
He, bize tornavidayı verdi aradan.
Hope you like it. Sure I will.
Thanks bro.
Şimdi sen ilk deleceksin, sonra ben deleceğim.
Galiba buraları ben pek bilmiyorum.
Ben az çok biliyorum ya. Ben etrafı kollayacağım, sen deleceksin.
Aynen şimdi. Haber ver bu arada.
Tamam, sen delmeye başla.
Hop şöyle.
Geliyor.
Geldim mi? Yakınlaştı mı? Yakınlaştı mı?
Yakınlaştı yakınlaştı yakınlaştı.
İptal et, iptal et, iptal et.
Geldi, geldi.
Aa!
Herhalde bana bakıyor.
Yakalandık. Tamam. Bıraktım. Dikkat dağıt.
Excuse me.
Tamam, dikkat atıyorum.
Is tomorrow visiting day?
Yapayım mı ben biraz daha?
Yap yap yap.
No.
You sure?
Yeah, go to sleep.
Tamam, geliyor geliyor geliyor.
Uf! Hop son anda.
İşte ben gidiyorum diye.
What are you doing up this late?
Ne diyorsun?
Stop busting my balls, man.
Üşüyorum da üşüyorum.
I'm not doing anything.
Tamam şimdi sen yap yap.
Hı, tamam. Bak nasıl şey yapacağız, bırakacağız. Ha, iptal et. Sen bak hemen. Sağdan gelecek bu sefer.
Sol yok, sağdan gelmez, solda. Soldaki geliyor. Hızlı yap. Hadi.
Bıraktım mı?
Keşke bırakmasaydın.
Geldi adam, ne yapayım? Ne bakıyorsun birader?
Go to bed, inmate.
Tamam. Gideceğim yatağa, hadi sen git.
I don't want to sleep. Just leave me alone.
Sağa bak bu sefer.
Geldi.
Abi of. Bir gidin artık. <clears throat> Bir şey yaptım yok dostum, buyur. Sen de geçsin şimdi, ne olur olmaz.
Geçti geçti.
Go to sleep.
I'm not tired.
Hadi git dostum. Beni geçti hemen. Diğer tarafa bak.
Ya gelene kadar çok var onların.
Tamam, hemen ben yaptım bu sefer. Kolum koptu bu arada.
Hadi klavyeyi kır.
All right, I'm done.
Hop tamam.
Get over here and I'll give you the tool.
Şimdi sana vereceğim, hemen geldim.
Hızlı ol.
Al bunu, al bunu. Al al al. Al sen de basacaksın.
Ben olmuyor.
Bırak Q'yu, bırak. Al şunu al. Gardiyan geliyor. Oh son anda.
Bu her çalıyor. Şimdi oraya bakmak.
Guard.
Dikkat dağıtıyorum ben.
What do you want?
Hey, guard.
What do you want?
Bırak istersen, diğeri de gelecek.
Yok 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 yok.
I want to ask a question.
What now?
How much do you make an hour as a guard?
More than you make being a prisoner.
Bırak bırak bırak.
Now go to bed.
Son anda bıraktım.
Harbi.
Of.
Tamam devam et.
Bitti bu arada, benim de az kaldı.
Çok iyi.
Hızlı oldu.
Burayı da yaptık arkadaşlar. Hepsini
Hey, Leo.
Of.
Yeah.
koymadım sıkıcı olur diye.
I'm done.
All right. Let's wait until the lights go out.
Tamam.
Uyuyalım biraz o zaman.
Işıklar sönene kadar bekleyelim Vincent. Aynen uyuyalım.
Yavaşça sönüyor.
Haydi bakalım.
Ready?
Yeah.
Yavaş.
Hazır mısın Vincent?
Hadi gidelim hadi.
Hadi çabuk.
Ben çıkıyorum.
Hop buradan.
Gidelim şunu düzelt. Düşme dikkat et.
Ah, it's disgusting.
Hadi gidelim Vincent.
Of kötü kokuyor.
Öf Vincent nasıl sıçtın ya?
Ben burada sıçamıyorum ya, evde sıçabiliyorum sadece. Hadi sıç.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Vincent, come over here and help me.
Tam buraya mı?
Vincent yardım et Vincent.
Hadi. Tut çek. Hadi. Hadi oğlum ha. Bunu ne yapacağız?
We should be able to start a fan with this.
Bir yerimize mi sokacağız?
Fanı bunun... Ha, fanları dolduracağız.
Ha burada gel.
Tamam, zaten başka yapacak bir şey yok herhalde.
Fan burada.
Şöyle bakayım.
Fan orada burada fan.
Tam başka yapacak bir şey yok herhalde zaten.
Bir bakalım.
Hop.
I can't hold it forever.
Çabuk geç çabuk.
Go through.
Ulan lan nasıl sıkışacağım? Hadi.
Oo Vincent çabuk.
Hadi, hadi.
Can you shut down the fan from where you are?
Oh.
Burada bir şey yapacağım herhalde.
Sen aynen oradan bir şeyler yapacaksın.
Geçtim. Aa buraya bana şeyle.
Hı, Vincent hadi sen de o iş.
Hadi iç elektrik çarpmaz. Heh.
Heh,
Gel.
All right, it's shut down.
oldu.
You can go through now.
Hadi buraya asılacağım.
Ef, bok kokuyor ya burada Vincent.
Come on, help me.
Tut.
Hadi bakalım. Aha.
Ha lağım.
Düşüyorduk lan.
İyi sonra da kurtulduk.
Aynen.
Buraya nasıl ineceğiz?
Bilmiyorum hiç, bakacağız.
It's a long way down.
Yeah.
We're gonna need something to get down there.
Bir de boklu yer.
Yeah, we do.
Hadi.
Hold on.
Wait.
Over here.
Nereye? Buradan geçebilecek miyiz?
Ne yapacağız?
Buradan nasıl geçeceğiz ya?
Check this out.
What are you thinking?
I'm thinking sheets.
Ha, çarşaf katına mı ineceğiz şimdi bu bir de bunun için?
Okay. We need to find a way into those
Bu odaya
Aa.
sheets.
girmenin bir yolunu bulmalıyız.
Once we do that,
Geri döneceğiz şimdi.
Bunu yaptıktan sonra çarşafları buraya getirebiliriz.
get the sheets in here.
Sounds easy enough.
Kulağa aynen.
Geri mi döneceğiz yani?
Problem is, they don't allow inmates.
Aynen.
Oo, sabah bekleyeceğiz. Geri dönüp.
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Oo, bayağı şey olacak burası, zor olacak o zaman.
Then what?
Geldik ne geldiysek.
The guard will inspect it and then bring it to the back room.
What do you mean they're gonna inspect?
Hadi artık.
Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
Okay.
Hadi geç.
Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü de burada bitirelim. Gene zaten bildiğiniz gibi üçüncü bölümde de buradan devam edeceğiz. Serimiz gayet güzel ilerliyor. Sence neler olacak Eren ileride?
Çok şey olabilir yani. Şimdiden kaçışlar gözüküyorsa.
Aynen öyle. Like, yorum atmayı da unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.